Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde lisans nasıl kontrol edilir, bahis siteleri lisansları ne işe yarar ve bir bahis sitesinin lisanslarının gerçek olup olmadığını nasıl anlayabileceğinizi anlatacağım bilgilendirici bir video hazırladım. Ayrıca dört yüz elli T L deneme bonusu veren ve lisanslı olan bahis sitelerini örnek olarak da göstereceğim. Online bahis sitelerinin lisanslarının olup olmadığını kontrol etmek birçoğumuz için çok zor olabilir. Bu yüzden sizlere nasıl kontrol edebileceğinizi ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylıca izah etmeye çalışacağım. Unutmayın ki bu video daha güvenilir şekilde bahis oynayabilmeniz için yapılmış bir videodur. Sizin için emek harcayarak hazırladığımız bu videomuzu beğenmenizi rica ederiz. Bir bahis sitesini kontrol ederken dikkat etmeniz gereken en önemli şey sitenin lisansıdır. Peki bu lisans ne yapar? Lisans online bahis sitesinde yer alan oyunların lisanslı olmasını sağlar. Sweet Bonanza'nın bile sahtesi var ve bunu hiçbiriniz anlayamazsınız. İşte o sitede lisans varsa bilin ki kazandırma oranları normal, resmi olarak kontrol edilen güvenilir bir oyun oynuyorsunuz. iki. Kullanıcıların haklarını savunmak için belirli kuralların uygulanıp uygulanmadığını kontrol eder. Mesela bazı sitelerde beş katı kadar çekim yapabileceğiniz gibi saçma kurallar var. İşte lisans varsa böyle saçma, kendi çıkarları doğrultusunda kurallar koyamaz siteler arkadaşlar. üç. Kişisel verilerinizin korunmasını sağlar. dört. Site ile kullanıcı arasında bir anlaşmazlık olduğunda konuya müdahale eder ve sizin hakkınızı savunur. Şunu da söyleyeyim, lisans firmaları sitelere maddi yaptırımlar uygulayabilir arkadaşlar. Yani sizi mağdur eden bir lisanslı bahis sitesini şikayet ederseniz ve gerçekten haklıysanız lisans hem paranızı almanızı sağlar hem de o siteye bin euro, iki bin euro gibi cezalar uygular. Aynı zamanda sizin gibi çok fazla mağdur edilen kullanıcı varsa o sitenin lisansını kaldırabilir, askıya alabilir arkadaşlar. Lisansların en büyük yaptırımları budur arkadaşlar. Bu yüzden lisanslı sitelerin kullanıcıları mağdur etmekten çok fazla kaçındığını biliyoruz. Türkiye pazarına hizmet veren en güvenilir lisans firması Curaçao'dur arkadaşlar. Yeni açılan sitelerin yüzde doksanı bu lisansı alamıyor. Hem paraları yetmiyor hem de bu lisansın yaptırımları çok ağır. O yüzden almıyorlar arkadaşlar. Onun yerine şu an ekrana yansıtacağım beş para etmeyen lisansları alıyorlar. Bu lisansları görüyorsanız o siteden uzak durun arkadaşlar. Çünkü hiçbir yaptırımı olmayan bir lisanstır bunlar. Curaçao lisansı kullanan sitelerin en alt kısmında lisansın logosunun yer alması zorunludur. Ancak bu demek değildir ki e, bu logo varsa site lisanslıdır. Tabii ki de bunun da sahteleri ve geçersiz olanları var. Hadi birlikte bunları nasıl anlayabileceğimizi de görelim. Bu ekranda gördüğünüz ilk logo geçerli bir lisansı temsil eder. Üçüncü sıradaki logolar ise geçersiz olduğunu, yani sitenin lisansının olmadığını belli eder. En alttakiler ise bilinmeyen durum olarak belirlenir. Ancak bunun farklı türevleri de vardır arkadaşlar. Geçerli bir lisans logosuna tıkladığınızda karşınıza sitenin lisanslı olduğunu onaylayan bir ekran çıkmalıdır ve bilgilerin arasında lisans tarihiyle o günün tarihinin birebir aynı olması gerekir. Sitenin şu an içinde olduğunuz linkinin lisans bilgilerinin içinde yer alıyor olması gerekir. Sayfayı aşağı doğru indirdiğinizde siteyi şikayet edebileceğiniz bir alanın olması gerekir ve sayfanın en altında da hesap kapatma talebinizi iletebileceğiniz bir kısım olması gerekir arkadaşlar. Bunların hepsinin olması gerekiyor. Bunlar varsa geçerli bir lisans olabilir. Ancak bunların hepsi sahte bir şekilde yapılıp lisansı olmayan siteleri lisanslı gibi de gösterebilirler arkadaşlar. Onu da nasıl yapabileceklerini birazdan sizlere anlatacağım. Şimdi geçerli bir lisansı olmayan sitelerdeki durumu inceleyelim birlikte. Lisans logosuna tıkladığınızda geçerli bir lisansın olmadığını görebilirsiniz. Kırmızı şekilde yazar genelde.
Bunun farklı varyasyonları da vardır. Eğer sitenin ana sayfasının en altında lisans logosu yer almıyorsa ya da lisans logosuna tıkladığınızda bir sayfa açılmıyorsa ya da bu gösterdiğim lisans logosu dışında farklı logolar yer alıyorsa geçerli bir lisansı yok demektir ya da işe yaramayan bir lisansı var demektir arkadaşlar. Merdiven altı siteler sahte logolar koyup arkasına sahte bilgiler yazıp sanki lisanslı gibi gösterebiliyorlar. O yüzden çok dikkat etmelisiniz. Hemen otuz saniyede bu sahte lisansı da nasıl yaptıklarını göstermek istiyorum size hatta. Elimde herhangi bir site var arkadaşlar. Bu bir bahis sitesi değil ancak herhangi bir site. Bu sitenin en altına lisans logosu koydum arkadaşlar. Güzel bir Photoshop ve web tasarımı ile lisans sayfasında olması gereken her bilgiyi yazdım ve benzer şekilde dizayn ettim. Gördüğünüz gibi kusursuz bir lisans yaptık ve bunu yapmam abartısız söylüyorum dört beş dakikamı aldı. Bunun üzerine on beş dakika daha çabalasam birebir aynısını yapabilirim. Arka tonu aynı renkleri koyabilirim. Ancak çok fazla uğraşmak istemedim. Buradan şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Eğer konuya hakim biri değilseniz sahte lisansları anlamanız ne yazık ki mümkün değil. Piyasadaki sitelerin yüzde doksanının sahte lisans kullandığını söylesem ne dersiniz? Bilmediğiniz sitelerde oynamayın. Daha fazla bonus alacağım diye sahte lisanslı sitelere para kaptırmayın arkadaşlar. Paranızı yatırırsınız yatırırsınız bir kere kazanırsınız. O kazandığınızda da sahte bir lisans olduğu için paranızı ödemezler ve aldığınız bonusların hiçbir anlamı olmaz. Eğer Türkiye'ye hizmet veren lisanslı siteleri merak ediyorsanız yorumlar kısmına linklerini bırakacağım arkadaşlar. Siteleri inceleyebilir, orijinal lisanslı siteler nasıl oluyor görebilirsiniz. O sitelerin bazıları deneme bonusu da veriyor. Toplam dört yüz elli T L deneme bonusu veren beş altı siteyi sizlere paylaşacağım orada. Onları da inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi hepsi güvenilir ve lisanslı sitelerdir. Çok fazla dolandırıcı sitenin türediği şu dönemlerde umarım hiçbiriniz dolandırıcı sitelere denk gelmezsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar emeğimize karşılık bir beğeninizi bekliyoruz. Siz dolandırılmayın diye yaptığımız bu videoya yaklaşık üç gün harcadık arkadaşlar.
Emeğe saygı kanka. O malı buraya getirene kadar götümüz düştü.
Çok ciddi emek harcadık diyebilirim. Lütfen çok rica ediyorum, beğenmeden geçmeyin. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ayrıca bu videodan sonra deneme bonusu veren siteleri paylaşmaya devam edeceğiz. Ancak sadece abone olanlar görebilecek. Bu videodan sonraki videolarımızı abone olmayan kimse göremeyecek. Ücretsiz olarak abone olabilir ve deneme bonusu veren siteleri de takip etmeye devam edebilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler dilerim.